Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı rujla bir mezuniyet makyajı hazırladım. Umarım keyifli izlersiniz. Herkese tekrardan merhaba. İlk olarak cildimi nemlendirmekle başlayacağım ve cildimi çok iyi nemlendirmek istiyorum. Çok iyi nemlendirirken de kremlerimin içinde güneş koruma faktörü olmamasına dikkat edeceğim. Bunun için Perricone MD markasının nemlendiricilerini kullanacağım. Çünkü benim elimdeki neredeyse bütün kremlerin içinde güneş koruma faktörü varmış. Onu fark ettim. İlk başta Cold Plasma olan bu ürünü mü uygulasam? Önce bu Lift'i uygulayacağım. Bu da Perricone MD'nin. Öncelikle böyle karıştırıyorum. Bunların nemlendirmeleri gayet iyi. Hatta bayağı bir yüksek. O yüzden seviyorum bunları. Ama içlerinde güneş koruma faktörü hani göremedim, yani yazmıyor. Elimde ısıtıyorum. Bu daha böyle serum tarzında bir ürün. Biraz daha böyle pudralı bir ürün kullanacağım. Daha mata yakın bir ürün kullanacağım fondöten olarak. O yüzden cildimi çok iyi nemlendireceğim. Çünkü benim cildim kuru olduğu için pütür pütür durmasını istemiyorum. Sonra da Perricone MD'nin Cold Plasma isimli ürününü kullanacağım. Ama böyle yine daha yağlı gibi. Öbürüne göre daha yoğun. Burun kenarlarıma da uyguluyorum. Göz çevrem için de Clinique markasının All About Eyes isimli kremini kullanacağım. Gayet başarılı buldum. Sevdim yani. O yüzden şimdilik bunu kullanıyorum. Böyle özel günlerde yani makyajdan daha önemli bir şey varsa o da hem cilt bakımı hem de cildi çok iyi nemlendirmek. Dudaklarıma lip balm süreceğim. Insia markasının lip balmını kullanıyorum. Şimdi cildime bir yağ uygulayacağım. Bunun için de Insia markasının bu yaşlanma karşıtı yağı. Bunu uygulayacağım. Bu aslında yoğun bir yağ ama ben makyajdan önce de kullanabiliyorum. Siz dilerseniz sabah akşam da kullanabilirsiniz. Ama ben cildimi daha nemli yapabilmek açısından kullanıyorum. Kokusu ilk başta biraz yoğun geliyor ama sonra gidiyor. Göz makyajında ilk başta bir kapatıcı uygulayacağım. Bu da Pro Concealer LA Girl markasının. Hep Maybelline'in Age Rewind'ını kullanıyorum. Bir farklılık olsun istedim. Bir Beauty markasının ıslak süngeriyle bunu dağıtıyorum.
Bu kapatıcıyı uygularken böyle değişik pütür pütürcükler çıkıyor. Bunu ben daha önce de fark ettim. Aslında güzel bir kapatıcı. Çok güzel kapatıyor. Ama şimdi göz kapağıma uygularken de fark ettim. Şu aynadan daha yakın bakacağım. O yüzden acaba bunu kullanmasam mı diyorum. Evet, bunu kullanmayacağım. Çünkü pütür pütür bir parçalar bırakıyor gibi. Ben tekrardan Maybelline'in Age Rewind'ını kullanacağım. Fazla bir kapatıcı da denemiyorum açıkçası. En çok bunu sevdiğim için, memnun kaldığım için. Bunu bilmiyorum, belki göz altıma yine denerim ama o hissi sevmiyorum. O yüzden şimdi birazcık üstünden de bunu geçeceğim. İyice yediriyorum. Üstünden farla da geçeceğim. Şimdi Sephora'nın Vintage Effect Filter isimli bir paleti var. Orada şu an ayna olarak kullanıyordum. Şurada açık bir far var. Onunla göz kapağımın üstünü sabitleyeceğim. Bu küçük süngerimi alıyorum. Onunla uyguluyorum. Böyle göz sabitlemeyi ben çok seviyorum. Hem yoğun uyguluyor hem de çizgilere dolmasını bayağı bir engelliyor. Fırçayla uyguladığıma göre sünger daha başarılı. Sephora'nın bende tekli bir farı var. Colorful serisinden Satin Corset isimli. Bu farla yine parmağımla uygulayacağım. Göz kapağıma bu bayağı yoğun uyguluyor. Daha geniş uyguluyorum. Niye böyle dönmüşüm anlamadım. Başka tekrardan değdirmiyorum. Parmağımdaki ürünü öbür göz kapağıma da uyguluyorum. Gözlerimin daha aydınlık durmasını istediğim için böyle açık bir renk seçtim. Üstünden bu Sephora'nın daha önce de gösterdiğim Vintage Effect Filter isimli paletinden Memory Lane isimli bu altın tonlarındaki farı geçeceğim. Birazcık daha böyle altın dursun. Çok kolay bir göz makyajı aslında. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir göz makyajı. Böyle gördüğünüz gibi geniş bir şekilde uyguluyorum. Fırçama Smashbox'ın bu Photo Finish Primer Water'ını sıkıyorum. Ve göz kapağıma değdiriyorum. Sadece daha ıslak gözükmesini sağlayacak. Şimdi kirpik diplerime Bir kalem uygulayacağım. Bunun için Catrice markasının Velvet Matte Smoky Eyes Pencil'ını kullanacağım. Bunun içinde böyle simler var ve hafif böyle yeşil renkte. Hatta bayağı bir yeşil renkte. Ne deniyordu bu yeşile? Unuttum. Bakayım yazıyor mu? Haki yeşili. Haki yeşili. Onunla şöyle, siz dilerseniz siyah kalemle de yapabilirsiniz. Ama ben çok belirgin olmasını istemediğim için böyle bir şey yapacağım. Bir de zaten hiç böyle yeşil yeşil belli olmuyor. Arkasındaki fırçayla dağıtıyorum. Bu adımı adım adım gideceğiz. Böyle birden sürüp dağıtmaya çalışmayacağım. Şimdi birazcık daha uygulayayım. Şöyle birazcık daha homojen olsun diye şu orta kısmı karıştırıyorum. Tekrardan fırçamı ıslatıyorum. Yeşil kısma da birazcık getiriyorum. Çünkü oralar mat durmasın, uyumsuz duracak. Birazcık daha aydınlık bir görüntü katması açısından Kryolan markasının şöyle pigmenti var. Pigment uygulayacağım. Şu uç kısımdan aslında uyguluyorum daha çok. Ve daha sonra bütün göz kapağıma getiriyorum. Birazcık daha kirpik altlarıma getireceğim. Yukarı bakıyorum. Yeşilin üstünü sabitlemek için koyu bir kahverengi var. Onu uygulayacağım. Çünkü daha sabit durması gerekir diye düşünüyorum. Çok uygulamıyorum ama. Yani o yeşil rengini kaybettirmeyeceğim. Kirpik takmayacağım için kirpiklerimi önce kıvıracağım. Sonra bir kirpik bazı uygulayacağım. Çünkü dudakları daha yoğun tutacağım için hem dudak hem göz patlasın istemiyorum. Kirpik bazımı da çok yoğun da uygulamıyorum. Bir kat yeterli. Baz olarak Golden Rose'un bu aydınlık bazını uygulayacağım. Rimel olarak tabii ki Benefit'in They Are Real'ını uygulayacağım. Bu özel günlerde kullandığım herhalde tek rimel.
Artık sıra geldi fondötene. Fondöten olarak Revlon'un Color Stay'ini kullanacağım. Bu 220 rengi, bu bana biraz koyu geliyordu. O yüzden bu yağlı ciltler için olanı. Bir de açık benim normal olarak kullandığım fondöten yine Color Stay'in 150 numaralı rengi. Bu da kuru ciltler için. Bundan çok az koyacağım. Sadece o rengini kırsın diye. Tabii bu pompasız olanı bendeki. Umarım az koymayı başarabilirim. Evet. Öncelikle fırçayla dağıtacağım. Bu arada o 220 olan daha pembe alt tonlu, 150 ise daha sarı alt tonlu bir fondöten. Ben zaten sarı alt tonlu olduğum için o yüzden onu tercih etmiştim. Böyle karıştırınca da yine güzel oldu. Tabii ki fırça yine iz bırakıyor. Normalde sevmiyorum. Ama fırça daha yoğun uyguladığı için ilk başta ben fırçayla ürünü dağıtıyorum. Ondan sonra süngerle yediriyorum. Bence bir an önce süngere geçeyim. Boynunuza uygulamayı unutmayın. Kapatıcı olarak ben yine bu Pro Concealer'ı denemek istiyorum. Yine mutlaka olacak çünkü daha önce de uyguladığımda olmuştu gibi hatırlıyorum. Acaba fırçasından kaynaklanan bir şey de olabilir. Çok böyle V uygulamayacağım. Zaten fondötenimin kapatma özelliği bayağı iyi. Hafif şöyle burnumun üstüne, hafif alnıma ve şu kısımlarıma uyguluyorum. Bunu yine o zaman şu küçük süngerimle dağıtayım. İlk başta çenemden başlayalım. Aydınlatması gayet iyi. Ben bunu 20-25 liraya gibi bir fiyata almıştım bir Instagram'dan bir adresten. Şu an ülkemizde satılmıyor ama çok güzel bir kapatıcı. Burnumun üstüne de ilk başta şöyle öne doğru uyguluyorum. Çok keskin bir kontür istemiyorum. Bunun için Bobbi Brown'un Retouching Wand serilerinden Rich isimli bu ürününü uygulayacağım. Bu biraz dağıtılırken zorluk çekiyorum bununla ama sadece çok bile oldu. Hemen dağıtacağım. Daha çok böyle bronzer uygulamak istiyorum. Yüzüm daha ısıtsın istiyorum.
Bunu da şöyle sadece yüz hatlarımı birazcık daha belirginleştirdim bu adımda. Burnuma sadece şöyle bir burun ucuma uyguluyorum. Şimdi gelelim highlighter'a ya da önce bronzer uygulayalım. Bronzer olarak mat bir bronzer kullanacağım. Essence'ın bu Sun Club Matte Bronzing Powder'ını kullanacağım. Sigma'nın böyle açılı bir fırçasıyla uygulayacağım. Çok böyle keskin uygulamayacağım. Böyle allık uygularmış gibi geniş geniş uyguluyorum. Alnıma getiriyorum. Hafif burun ucuma yine böyle kontür yapar gibi uyguluyorum ama daha böyle sıcak bir ton olduğu için yüzüme renk gelecek. Ve highlighter'a geçelim. Highlighter olarak Revlon'un Photo Ready Instafix Highlighting Stick'ini kullanacağım. Bu günlük kullanım için gayet uygun bir ürün. Yani pratik bir ürün. Şimdi akşam özel bir gece için de rahatlıkla kullanabilirim. Dağıtalım. Şimdi tekrardan bu fırçamı alıyorum. Bronzer uyguladım. Şöyle şu kısımlara birazcık daha yoğun uyguluyorum. Ama artı bir ürüne değdirmeden yapıyorum bunu. Şimdi makyajımı sabitlemek istiyorum. Daha kalıcı olabilmesi için. Catrice markasının bu toz pudrasını kullanacağım. Baking yapmayacağım. Normal pudra fırçasını alıyorum. Özellikle şu kısımlara alnımı uyguluyorum. Bir de tekrardan batırıyorum. Göz altımı uygulayacağım. Şöyle fırçamı hafif küçültüyorum. Allık olarak Benefit'in Galifornia isimli allığını uygulayacağım. Daha böyle pembe tonlarında bir allık bu. Yüzüme canlılık gelecek. Flormar'ın Waterproof Lip Liner'larından 233 numaralı dudak kalemiyle dudağımı çerçeveleyeceğim. Zaten önceden bir lip balmım vardı. Ve güzel emdiği için artı böyle değdirip lip balmımı almayacağım. Ruj olarak Kiko'nun bir kırmızı ruju var. Onu uygulayacağım.
Öncelikle kaşlarımı tarıyorum. Kaşlarım yine bu aralar şekilsiz olduğu için artık şey yapmayacağım aslında fazla. Sadece şu kısımlarım çok boş. Ve saçlarım bayağı önüme geliyormuş. O kadar rahatsız oldum ki keşke en başta böyle yapsaydım saçlarımı. Daha rahat ettim. Flormar'ın bu ürünüyle sabitleyeceğim ki gün boyu kaşlarım düşmesin. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Ben normalde çok kırmızı ruj kullanan bir insan değilim. Ama eminim ki böyle özel günlerde kırmızı ruj kullanmak isteyen ve kırmızı ruju nasıl bir ten makyajıyla, nasıl bir göz makyajıyla kombin yapacağını böyle tahmin edemeyen, bilemeyen birçok kişi olabilir diye bu tarz böyle bir makyaj hazırladım. Ben daha çok böyle gözleri hafif ama böyle yine de aydınlık duran bir göz makyajı tercih ettim. Tenim kapatıcı ama böyle keskin bir kontür, keskin bir highlighter yok. Yine böyle cildi de birazcık doğal tutmaya çalıştım. Ruju patlatarak böyle bir makyaj hazırladım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.